Yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi maça girdik. Arkadaşlar çok hızlı bitti. Çünkü size şeyler kanalı açmayla uğraştım. Hesabı göstereyim arkadaşlar. Yeni aç bir birkaç hafta önce açtım. Daha bir sürü hesabımız var arkadaşlar. Gösterebilirim. Bakın. Birini kuzenimizden almıştım. Baba Pro. Tomar yedi yüz elli üç Laz'dan gördük arkadaşlar. Bir kez onu deneyim dedim. Bekir Kartal var arkadaşlar. O da iyidir. Arkadaşlar bir hesap göstermek istiyorum. Yeni açtığım. Çok geçmediği bir hesap. Çok iyiydi arkadaşlar. İyi bakın. Kendiniz görün. Arkadaşlar bunu da bu hesabı da şimdi göreceğiniz hesabı da yeni kurdum. Bunu Amber çıktı arkadaşlar. Çok iyi. Piper ve Amber var. Şimdi burada görev yapsak tamamlayamıyorum. Olmuyor görevler. Mega açtım. beş yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şu büyük kutudan çıktı Amber. Çok iyi oynadı. İyiydi. Diğer Tomar'da iki kutum var. Onları bakacağız. Sonra Bekir Kartal'a geçeceğiz varsa. İşte öyle arkadaşlar. Şimdi oyuna girelim bir kaç kez çift hesaplaşma. Dikkatim dağıldı arkadaşlar. O yüzden öldük. Şimdi daha iyi olacak. Emin olun. Hadi bismillah diyelim, gidelim arkadaşlar. Şu kutuya daldıktan sonra gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bizim çift hesaplaşmada böyle çıktı. Ne yapalım? Hayır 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 hayır. Öl. Ölmedik. İyi öldü. İşte. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar ne kadar şanslı olduğumu gördünüz. İkinci olsak bir şey olmaz diye düşünüyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl ama şans ya.
Arkadaşlar ölüyordu ama ya. Arkadaşlar ikinci olsak da bir şey olmuyor. Yukarıdan savaş kutumuz gelecek. O da iyi.
Gotta get that loot.
Yine giren arkadaşlar. Biraz uzun video olacak. Arkadaşlar ben kanal kapatacağım. Diğer videoda görüşürüz diyelim. O videoyu da kutu açacağız. Şimdi biraz oynadık. İyi diyecektim ama. Jackie beni rahat bırak Jackie. Bu arkadaşlar ne biçim bir gün. Ben sizi bırakıyorum ama onlar bıraktırmıyor. Jackie bıraksana beni ya. Bak daha kızgın işaret. Arkadaşlar Poco'dan öleceğiz galiba. Arkadaşlar. Oo, şansa bakın arkadaşlar. Neyse kapatmayayım arkadaşlar. Biraz daha oynayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne biçim bir yaver şansım var. dokuz. İyice. Bu şey sanki. Bir, şunlar topla topla toplayalım. Bu tanıdık biri gibi geliyor. Hadi hadi. İşte bu. Arkadaşlar ya da kapatmayalım. Ben kutuları açayım. Arkadaşlar ya da bir son maç. İkinci olsak yeter arkadaşlar. Ben oynayalım bakalım. Colette. Oo, bok yedik diyelim. Colette niye geliyor? Niye bana geliyor? Kardeşim tamam gel de bana niye geliyor? Colette yine iyidir arkadaşlar. Baba Pro Ali Mehmet King'den aldım. Onun videoları da iyidir. Ben onun size bahsettiği kankasıyım arkadaşlar.
Gotta flex. Let's do this.
Arkadaşlar biz iyiyiz. Arkadaşlar bir isteğim var. Lütfen abone olun. Bu videoları çok zor çekiyorum bakın. Tam bu videoyu sonuna kadar yapalım diyeceğim.
Naber Rico? Arkadaşlar bu biraz kötü oldu. Niye bu bize geldi anlamadım. Çok iyi öldürüyorum ama. Neyse. Oo. Arkadaşlar çok iyi öldü. Şunu da alalım biz buradan. Şuraya atalım. Hadi hadi birkaç tane vur.
Box beat. Let's do this.
Arkadaşlar Colette dedik, iyi çıktı. Hemen birinci olalım arkadaşlar. Colette, Colette, Colette. Birkaç tane vursak. Oo, arkadaşlar bu ne? Vay arkadaşlar kendi öldü. Ne yapalım? İşte arkadaşlar iyi oldu bu. Arkadaşlar ben şuradan şunu alalım. Arkadaşlar biz bir taktik yapsak. Siz bu taktiği ben biraz uyguluyorum. Yeni Ali Mehmet King'den öğrendim. Bakın arkadaşlar. Böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi açmaya başlayalım. Arkadaşlar inşallah çıkar. Güçlendirdi. Hadi bakalım son. otuz. Çıkmadı arkadaşlar. Neyse ama Blue'ya güç verdi. Kanalı yavaştan kapatalım.
Too pretty for pain. Brawn and beauty.
Görüşürüz.